Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bircan. Bir Yazilim Hocasi görsel eğitim serisiyle daha yine birlikteyiz. Linq to SQL görsel eğitim serimizin ikinci dersinin ilk videosunu izlemektesiniz. Bu video içeriğinde Linq to SQL Update söz dizimini, sintaksını öğreneceksiniz. Normal bir update işleminin nasıl yapılacağını öğrendikten sonra ilişkiler üzerinden update işlemlerini nasıl yapabileceğinizi göreceksiniz. Bu eğitimin amacında Linq to SQL Update söz dizimi, normal update işlemleri ve ilişkiler üzerinden update işlemlerini size öğretebilmek. Eğer ki siz de bu eğitimi izledikten sonra bu işlemleri başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsanız hedefimize ulaştık demektir. İsterseniz Visual Studio'muza geçip hemen yeni bir proje başlatalım. İkinci ders için New Project diyorum. Windows Form Application ve .NET Framework 4 çatısı altında uygulamamızı başlatacağız. Hemen şuna Linq to SQL alt çizgi update diyelim ve OK diyerekten uygulamamızı başlatalım. Uygulamam başladıktan sonra form pencerem karşıma geliyor. Form penceremi kapatıyorum. İlk olarak DBML dosyamı oluşturayım. Linq to SQL Update'e sağ tıklıyorum. Add menüsünden New Item seçerek data altından Linq to SQL Class'ı işaretledim. Buna bir de isim veriyorum. Adventure Works olsun adı da. Add diyorum ve projeme yeni bir Object Relational Designer eklemiş oldum. Artık Solution Explorer'la bir işim kalmadı. Bunu kapatabilirim. Şimdi yapacağım işlem ise çalışacağım tablolarımı Object Relational Designer'ımın üzerine sürükleyip bırakmak olacak. Server Explorer'ımı açtım. Data Connection'ını zaten ders 1'de hep birlikte oluşturmuştuk. Aynı connection'ı kullanaraktan Customer tablosunu, Customer adres tablosu ve son olarak adres tablosunu sürükleyip bırakıyorum. Burada göreceğiniz üzere 3 tane tablomuz mevcut arkadaşlar. Customer tablosu üye bilgilerinin, müşteri bilgilerinin tutulduğu tablomuz. Müşterilerin Customer Addresses tablolarında adresleriyle ilgili adresin tipi, değiştirildiği tarih vesaire gibi bilgilerinin tutulduğu tablomuz ve adres tablosu ise Gerçek adres bilgilerinin, satır satır adresinin, şehrinin, bulunduğu ülkenin, değiştirildiği tarihin bulunduğu tablomuz. İlk olarak isterseniz customer'ları bir görelim. İçlerinden bir tanesini seçip onların verilerini, seçtiğimiz customer'ın verilerini değiştirelim arkadaşlar. Yine Server Explorer'ımı açıyorum ve herhangi bir tablo üzerine sağ tıklayaraktan New Query diyorum. Böylelikle yeni bir query penceresi açılıyor benim için. Query penceremde Customer, yine Customer adres ve adres tablolarını ekliyorum. Bunları ekledikten sonra önce şuradan ne diyelim, Customer ID'lerini bir çekelim hepsinin. Customer ID'lerini görelim. İlk gelen 29784'müş Customer ID'si. Customer ID'si eşittir 29784 olan kullanıcının diyelim. Bize neyini göstersin? Buradan Customer tablosundan e-mail adresini ve adres tablosundan da posta kodunu getirsin. Çalıştırıyorum tekrar. Gördüğünüz gibi istediğimiz veriler geldi. Benim isteğim şu. Jenny'nin mail adresini değiştirelim. Yazilimhocasi.com'la biten bir adresi olsun madem. Şöyle adresinin başlığını kopyalayayım buradan. Aynen yazilimhocasi.com olarak değiştirelim sonunda ve posta kodunu değiştirelim. Öncelikle e-mail adresini değiştirelim. Gördüğünüz gibi e-mail adresi customer tablosunun içerisinde. Bu normal bir update işlemi olacak ve gayet de basit. Hemen bunlar açık kalsın. Şuradan Form 1 penceremizi açalım biz gene. Form 1'in üzerine sağ tıklayıp View Code diyerekten kod tarafına geçebiliriz. Ya da öncelikle Designer diyelim. Designer'a bir tane buton koyalım. Butonumun adı e-mail değiştir olsun. Şuradan kopyalayalım butonumuzu. Bu da posta kodu değiştir olsun. Bir de text box koyayım madem. Bu text box'ımın içerisine yazdığım değeri hangi butona tıklarsam ona göre değiştirecek. İlk olarak e-mail değiştire tıklayalım. Bildiğiniz gibi tablolarım üzerinde işlem yapacaksam her şeyden önce ne yapmam gerekiyor? Adventure Works Data Context Diyelim ismi db olsun. Eşittir new diyorum. Adventure Data Context diyerekten bir data context nesnesi oluşturuyorum. Ve daha sonra müşterimi bulabilmek için bir sorgu gerçekleştirmem gerekiyor. Hemen var sorgu eşittir diyorum. From db, pardon, from'la başlamamayacağız. Db nokta customers diyeceğiz. Nokta tek bir tane customer'la çalışacağız. Single diyorum. Ardından hemen içerisine bir lambda expression yazalım. C lambda, yani customer C nokta customer ID'm eşittir. Neydi benim customer ID'm? Şurada query penceremizde 29784'tü. Hemen onu yazalım. Customer ID 29784 olan. Şöyle. Ups, burayı da eşit eşit demeliyiz ki eşittir oldu. Belli olsun değil mi? Eşittir eşittir dediğimiz zaman ancak eşitliği sağlamış oluruz. Evet. Şimdi yapılması gereken ne? Elimde zaten şurada sorgu dediğim şey nedir benim? Customer'ım. Hatta bunun adını isterseniz customer olarak değiştirelim. Kafa karıştırmasın. Ne yapıyorum? Customer'ımın nokta diyorum. E-mail adresi eşittir. Şuradan gene kopyalayalım ismini. Sonunu yazılımhocası.com yapacağız demiştik. Yazılımhocası.com olaraktan değiştiriyorum. Peki bu işlemi yapmak, değişikliği yapmak demek mi? Hayır arkadaşlar. Tamam, değişikliği yaptık ama SQL'e göndermedik henüz. Bunu SQL'e göndermek için db.submit changes diyerekten değişikliklerimizi kaydediyoruz. Bakalım değişikliklerimiz gerçekleşecek mi? Hatta biz bunu nereden alacaktık? Textbox 1'in textinden alacaktık. Hemen oraya yazalım isterseniz. Textbox 1'in text'i boşuna koymuş olmayalım. Çalıştırıyorum projemi. E-mail adresi kısmına Ahmet ya da kendi mail adresimi yazayım. a1can@yazılımhocası.com dedim. E-mail'i değiştire tıkladık. İşlem bitti. Kapatıyorum tekrardan.
Şimdi tekrar query'mize dönelim. Bir execute edelim bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi customer'ın mail adresi değişti. Tamam. Buraya kadar yaptığımız normal bir update işlemiydi ve gayet basitti. Şimdi istediğimiz şey şu. Query'miz üzerinden bakacak olursak ben bu customer'ın posta kodunu değiştirmek istiyorum. Tamam, değiştireceğim ama oraya nasıl erişeceğim? Bu birazcık sorun gibi gözüküyor. Elimde customer'ın ID'si var ve erişmem gereken adres tablosundaki posta kodu alanı. Buraya erişebileceksem eğer nereden gitmeliyim? Customer adres üzerinden geçmeliyim. Peki hemen bu işlemimizi yapalım isterseniz. Tekrardan buraya dönelim. Buradan formumun tasarım kısmına gene dönüyorum ve posta kodu butonuna iki kez tıklıyorum. Şimdi posta kodunu değiştirmek üzere kodlarımı buraya yazacağım. Şuradaki sorgumu gene burada da gerçekleştireyim. Customer'ımızı elde edelim. Ve bu customer'ın öncelikle for each ile bu customer'ımın adreslerinin içerisinde bir gezelim bakalım. Customer nokta customer adres tablosunda geziniyorum. Customer adres tablosundan elde edeceğim customer adres girdisi. Customer adres. Buna da customer küçük harflerle yazalım. Customer adres ismini verelim. Evet. Artık customer adres elimde olduğuna göre neredeyim demektir? Şuradan gösterecek olursak customer adresine erişmişim demektir. Buradan da nereye gideceğiz? Şuradaki posta koduna gideceğiz. Bunun için ne yapıyorum? Customer adres nokta customer'ımın adresleri nokta adres nokta nereye? Posta kodu eşittir. Posta kodu da 42, pardon, text box'tan alacaktık. Text box 1'in text olsun yine. Ne yapmış oldum? Customer adresi zaten elime gelmişti. Customer'ın adreslerinin içerisinden adres tablosuna geçiş yaptım ve oradan da posta kodunu text box 1'in text olayı olarak değiştirdik text özelliğine. Peki şurada bir message box diyelim. İşlem başarılı desin bizim için. Ve projemi çalıştırıyorum tekrar. Buraya 42 0 70 dedim. Posta koduna tıkladım. İşlem başarılı dedi. Bakalım ne kadar başarılıymış işlem. Query'me geri dönüyorum. Execute ediyorum.
Maalesef çalışmadı. Küçük bir hata yaptık. Döndük geri şuraya. Tabii ki bu işlemlerin geçerli olabilmesi için db.submit changes dememiz gerekiyordu. Bunu unuttuk. Tekrar projemizi başlatalım arkadaşlar. Şuraya hemen posta kodumuzu girdik. İşlem başarılı dedi. Kapatalım. Query'mize dönüyoruz. Bakalım bu sefer gerçekten başarılı mı? Evet. Bu sefer gerçekten başarılı. Yaptığımız işlemlere dönüp tekrardan şöyle bir bakacak olursak. Öncelikle ne yaptık? Şurada data context nesnemizi oluşturduk. Ardından burada ne yaptık? Değişiklik yapacağımız customer'ı burada bulduk diyelim. Ve bu customer nesnesinin şurada e-mail adresini update ediyoruz. Customer'ımızın e-mail adresini update ettik. Ve şurada data context üzerinde değişikliklerimizi submit changes diyerekten değişiklikleri onaylıyoruz diyelim. Onaylıyoruz ve böylelikle biz değişiklikleri onayladığımız için de götürüp veri tabanına yazıyor. Peki posta kodu için ne yaptık? Posta kodu için birazcık daha farklı bir işlem yaptık. Hemen onu da açıklayalım. Burada yaptığımız işlem değişiklik yapacağımız müşterimizi bulmak ya da customer'ımız diyelim gene. Customer'ımızı bulduk. Ardından for each döngüsüyle customer'ımızın customer adres tablosundaki customer adres varlığına ulaştık diyelim. Evet, customer adres entity'sine ulaştık. Bildiğiniz gibi bu da enumerate, yani bir liste, enumerate sıralı bir nesne. Bunun içerisinde for each ile enumerate olduğundan dolayı dönebiliyorum ve customer'ımın customer adresinin içerisinde dönüyorum gördüğünüz gibi. Elime aldığım her nesne burada ne oluyor? Customer adres nesnesi. Ben bu customer adres nesnesini şurada ne yapmış oldum? Customer Adres entity'sinin üzerinden adres entity'sinin ya da nesnesinin diyelim, nesnesinin postal code property değerini değiştiriyoruz. Bunun bir de Türkçesini yazalım isterseniz. Customer'ın adres tablosundaki bilgilerini kullanarak diyelim. Pardon, customer'ın customer adres tablosundaki bilgilerini kullanarak adres tablosundaki postal code alanını güncelledik. Ve bu işlemin de gene başarılı olduğunu bu işlemin de gerçekleşebilmesi için submit ediyoruz. Yani onaylıyoruz. Data context üzerinde değişikliklerimizi onaylıyoruz. Böylelikle data context'imizde yaptığımız bu değişiklikleri götürüp database'imize yazıyor. Ve işlem başarılı deyip işlemlerimizi bitirdik. Dilerseniz slaytımıza dönelim. Özet olaraktan Linq to SQL'de update söz dizimini öğrenmiş olduk. Ardından normal bir update işlemini e-mail adresi değiştirerekten gördük. İlişkiler üzerinden nasıl update yapabileceğimizi de son yaptığımız posta kodu örneğiyle görmüş olduk. Bir Linq to SQL serisi görsel eğitiminin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz sorularınızı Yazılım Hocası forumlarından bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki Yazılım Hocası görsel eğitiminde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.